Dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Yârân istersen Kur'ân yeter. Evet, ondaki enbiya ve melâike ile hayalen görüşür ve vukuatlarını seyredip ünsiyet eder. Mal istersen kanaat yeter. Evet, kanaat eden iktisat eder. İktisat eden bereket bulur. Nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen ha bu dünyadan kurtulur ve ahiretine ciddi çalışır. Düşman istersen nefis yeter. Evet, kendini beğenen belayı bulur, zahmete düşer. Kendini beğenmeyen safayı bulur, rahmete gider.